Ama güvendiğin, ailem dediğin biri gelip seni vurdu mu, işte o can yakıyormuş.
Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Fragmanımıza geçmeden önce Emanet dizisine destek olmak isteyenler aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Ve ayrıca Emanet dizisi asla final yapmasın diyenler videomuza like atsın, sayımızı görelim. Yeni bölümde İkbal Yaman'ın gerçekleri öğrenmesinden korkacak. Yaşananların ardından İkbal'in olduğunu öğrenmeye adım adım yaklaşan Yaman ne yapacak? Belgin'in gerçek yüzünü öğrenen Yaman büyük bir öfke yaşayacak. Yaman'ın kendisine ulaşmasından korkan İkbal ise yeni bir plan yapmak zorunda kalacak.